Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sunar.
Ekonominin nabzını tutan ve sektörel başarıları ekranlara taşıyan pazar günlerinin vazgeçilmezi Ekopazar'dan herkese merhaba. Bu hafta da yine birbirinden özel dosyalarla karşınızdayız. Ama önce satır başları.
Yerel seçimler yaklaşırken belediye başkan adayları da seçim projelerine hız vermeye başladı. Az sonra Ekopazar'da.
Yaptığı projelerle yurt dışında da başarı yakalayan yüksek mimar Cemil Coşkun Budak, yaşadığı ilçe Zeytinburnu içinde birbirinden ilginç projeler hazırladı. Başarısını belediye başkanlığında da göstermek isteyen Budak'ın röportajı geliyor ekranlara.
Tarihi yarımadayla, surlarla ayrılan İstanbul'un önemli ilçelerinden biri Zeytinburnu. Ancak İstanbul'da önüne tam anlamıyla geçilemeyen çarpık yapılaşma burada da ortaya çıkıyor. Bunun önüne geçmek içinse kentsel projeler devreye giriyor. 35 yıldır Zeytinburnu'nda yaşayan ve yurt dışında da birçok projeye imza atan yüksek mimar Cemil Coşkun Budak başarısıyla dikkat çekiyor.
Zeytinburnu'nda ve İstanbul'un birçok yerinde 500'e yakın yapı, 500'e yakın sıfır proje dediğimiz mimari proje uygulaması yaptım. 300 civarında röleve projesi hazırladım. 30'dan fazla restorasyon, restitüsyon ve tarihi eser restorasyon projesi hazırladım. Son zamanlarda yurt dışında Makedonya'da Osmanlı eserlerinin restorasyonu konusuyla ilgileniyorum. Doyran'da bir tarihi Osmanlı Saat Kulesi'nin onarımını yapıyorum. Ayrıca Makedonya, Kosova, Bosna Hersek üst civarında, Rumeli kesiminde 40'a yakın Osmanlı eserinin tespiti ve onarılması noktasında bir proje başlattık.
Şimdilerde ise yeni projeleriyle AK Parti çatısı altında Zeytinburnu halkına belediye başkanlığı koltuğunda hizmet vermek istiyor. İlk amaç kentsel dönüşüm ve tarihimize sahip çıkan restorasyon çalışmaları. Bunun içinse projeler hazır. Yeni Zeytinburnu Kentsel Dönüşüm Projesi 30'a yakın alt projeden oluşuyor.
Depremin ardından Zeytinburnu'nda ben şunu bekledim. Yani şimdiye kadar yapılan binalar sağlıklı yapılmamış. Bunların yerine şimdi yeni binalar yapılması gerekiyor. Kentsel dönüşüm projesi uygulanması gerekiyor. Deprem merkezi kentsel dönüşüm projesi uygulanması gerekiyor. Şu ana kadar yapılan proje çalışmalarında eski yöntemler uygulanıyor. Benim uzmanlık alanıma girdiği için o konuda bir çözüm üretmem gerektiğini düşündüm ve bir proje ürettim. Herkes kendi dairesi kadar daire, dükkanı kadar dükkan istiyor. Vatandaş yerinden Gitmek istemiyor. Halka sorduk. Halktan aldığımız cevap doğrultusunda böyle bir projenin hazırlanması gerektiğini düşünerek herkesi yerinde tutacak, metrekaresi kadar daire, dükkanı kadar dükkan verilmek suretiyle hatta nizam olarak da ayrık nizam ve blok nizamdan oluşan bir proje hazırladık. Endüstrileşmiş yapım sistemiyle yapılan binalar ve tünel kalıp sistemiyle yapılan binalar depreme en dayanıklı binalardır. Şimdiye kadarki projelerde böyle bir yöntemi de görmedim. Zeytinburnu'ndaki bütün şehircilik bileşenlerini şehircilik kriterlerine göre yeniden baştan aşağı masaya yatırdık. Buna göre projelendirdik. Bir kentte olması gerekli olan eğitim yapıları, sağlık yapıları, kültür yapıları, işte konut, ikamet edilen yapılar ve bütün yapıları belli gruplar halinde belli bölgelere topladık. Ve şehir merkezi oluşturulması gerekiyor. Şehir merkezini oluşturduk. Eğer bu proje gerçekleşirse her bir mahalle ayrı ayrı şirketler tarafından yapılabiliyor ve böylelikle Zeytinburnu 5 yılda yeniden yapılanabiliyor. Sadece bunun için yapılması gereken şey şu, bu işi yapan kişinin zarar etmemesi için emsali arttırmak gerekiyor. Emsali arttırdık.
Tabii ki yerel yönetimlerin esas saydığı konular eğitim ve sağlık.
Her mahallede bir tane sağlık ocağı olacak. İnsanlar kendi mahallesinde problemini çözecek. Bir de çok önemli bir proje hayata geçireceğiz. Eğitimin sağlıklı yapılanmasında belediyenin katkısı kaçınılmazdır. Her okulda belediyeden bir görevli olacak. O görevli o okulun ihtiyaçlarını tespit ediyor. Belediye o ihtiyaçları karşılıyor. Yani bir takım şaibeleri ortadan kaldırıyorsunuz. Zeytinburnu'na proje üretiyorum. Zeytinburnu'nun eğitim yapıları, sağlık yapıları, kültür yapıları, Zeytinburnu'ndaki belediyenin hizmet binalarının hepsini ben çizmişim. Her proje mutlak suretle halktan onay alacak. Halktan onay almadan proje uygulanmayacak.
Farklı yerlerden göç alarak bir kültür mozaiğini yansıtan Zeytinburnu'nda işsizlik sorununa da parmak basıyor.
Projelerimiz arasında İş Koordinasyon Merkezi diye bir merkez kuracağız. Zeytinburnu'nda kim, nerede, ne şekilde çalışıyor hepsini kayıt altına tutacağız. Ve insanlar bize başvurdukları zaman siz burada çalışmanız gerekiyor, uygun yer burası deyip onları bu şekilde yönlendireceğiz. Bu işin başındaki kişi işin ehli olacak. Bak benim tasarladığım Zeytinburnu'nda buradan baktığın zaman bütün çatılarda eşit orantıda belli bir model binalar görülecek ve her taraf yemyeşil, yemyeşil, yemyeşil olması gerekiyor. İnsanlar huzur içerisinde yeşille barışık ve çocuklar evlerin önünde parklarda mutluluk içerisinde oynayabilecek ortamlar sağlayacağız.
Bir Ekopazar'ın daha sonuna geldik. Haftaya yine birbirinden özel dosyalarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın, ATV'den ayrılmayın.
Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sundu.